Burada bayağı aksiyon var. Burada aksiyon var.
Selamünaleyküm.
Başladı mı gerginlik?
Adam TeamSpeak'ten bağlanmış.
TeamSpeak'ten bağlandı.
<laughs> Biz sizi mi anlatmadık?
Ne abi? Anlamadım abi.
Plaka.
07 K.
Hayır, nerede plaka gözüküyor?
Düşmüş mü abi?
Hayda.
O ne biliyor musun? Kimi sikiyorsun yemezler.
Adam bir de kaç kere duyduysa artık bunu.
Nereden geldin sen?
Abi ben evden gidiyorum da.
Ev nerede?
Ev Karaağaç'ta abi, şurada. Ruhsat.
Sonra
Ruhsat mı? Düşmüş ya.
YBR 125 beni kesmedi. YBR 125'i YBR 125 dururken
Sinirlendi.
Acelesi var herhalde ya. Sıfır silme geçiyor. Ya lan var ya, video çekiyoruz, bir şey anlatıyoruz. Ulan zaten 30-40'la yokuşu iniyoruz. Gelip yaptığına bak ya. Ne var lan, ne var?
Bak araba darlamış mesela bildiğin yani. Hani bırak lan, önü dolu zaten adamın.
Dayı silme geçiyorsun. Kaçla gideyim? Yüzle mi gideyim yokuş aşağı? Kaçla gideyim lan, kaçla gideyim? Manyak mısın lan?
Ha geldin ya, yakaladın yakaladın.
Ay haraslamış bu arada ya.
Tabii tabii.
Ulan var ya, aynasına bir tane koyacağım, onu istiyor ya. Yaşlı başlı adamsın lan, yürü git lan. Babam yaşında adamsın, ne terbiyesizlik yapıyorsun? Lan seni Ne diyorsun lan?
Aha.
Adam beni dövüyormuş.
<laughs> Olur olur oğlum ya.
Dayı ne küfür ediyorsun? Hayırdır, ne küfür ediyorsun?
Amına koyayım,
Polis olsan ne yazar? Ne akla küfür ediyorsun sen bana? Ne akla küfür ediyorsun? Al istediğin kadar al, ben de alıyorum. Bekle, kayıttayım, kayıtta. Ben de kayıttayım şu an. Ben aldım plakanı, aldım. Plakanı aldım.
O anlıyor şu an o. <laughs> Bayağı anlıyor orada.
Ya <laughs> yavşak. Bir de plakaya bakıyor ya, çakala bak.
Bayağı sansür işe yarıyor ha.
Tutuklanmış arkadaşlar arkadaş.
Ya Şu an siparişimizi vereceğiz.
Allah korusun.
Allah izin verirse kazasız belasız.
2000 years later.
Allah!
Of. Oğlum yokuş yukarıyken nasıl yaptı bunu ya? Yokuş aşağı mı bu acaba?
Sudan mı duramadın?
Fren mi yok acaba ya? Zayıf mı yani?
Garip.
Abi duramadım ki ya.
Yer ıslak diye frene basamadı herhalde.
Bence yer ıslak basmış da fren kilitlenmiş gibi ya. Dümdüz kaymış.
Oğlum kafasına mı vurdu lan?
Abi.
<laughs> Kafasına vurdu onun.
Hayır, o şeyin çıkış sesiydi herhalde ya.
Aynaya çar... Ayna.
Bence kafasına vurdu.
Abi.
<laughs>
Abi numarayı ver de. Oraya yaptır abi, kusura bakma. Duramadım, frene bastım, kaydı kaydı motor. Numarayı ver abi de.
Çocuk saldırmaya başlamış.
Çocuk vuruyormuş değil mi arkada?
Bu nedir ya? Senin
Abo.
Oy var ya, trafikte en çok dikkat ettiğim şey bu ya.
senin
Oh.
Tam su havadayken sövmeye başlamış.
Sırılsıklam oldu lan adam. Baksana damlıyor yukarıdan.
bir saniye çarpacağım mı?
Sen hatalı dönüş yapıyorsun ki niye kızıyorsun ki adama ya?
E ona niye kızdı ki? Kızdığı diğeriydi. Bunu niye atarım?
Sinirlendi. Aa! İki çift
Ama
Ay
kamera var. Yalnız adamın
abi kaskı da
kamera açısı çok iyiymiş bu arada.
oğlum seti meti çok iyi değil mi ya?
Aa.
kaskı çok pahalı abi.
Kaç para lan o kask?
30 falandır ya.
Yapma ya.
AGV kask. Bayağı baba bir kask.
Allah Allah. Ama adam zaten profesyonel belli, baksana şu kamera açıları falan. Öyle saynabiliyorum falan yapabileceği şeyler değil yani bunlar.
Aynen aynen.
Tabii canım biz değil yani.
<laughs>
Olamayız böyle.
Ama yakaladı la.
Ablacığım, geçerken su vardı az önce değil mi? Bakmadın, bak halimize bak. Efendim? Mahvettin bizi ya. Hem motoru hem üstümüzü hem başımızı ya.
Ay
Kızmış.